Günaydın. Eğer Münih'e gezmeye geliyorsanız en az iki gününüzü ayırın derim. Hatta böyle tadını çıkarayım diyorsanız en az üç gün. Ama bugün bir günde Münih'te neler yapılabilir, neler görülebilir birlikte onlara bakacağız. Bir gün Münih'te turist olmak nasıl bir şey? Zaten ben de artık turist sayılırım çünkü Münih'te yaşamıyorum. Tam olarak Münih'te olduğumuzu hissedelim diye şöyle kocaman bir bretzel aldık. Bretzel Almanların simidi ve böyle birçok çeşidi var. İşte sadesi var, kaşarlısı var, yağ, tereyağlısı var. Bizim aldığımız şu an böyle Frank soğanı. Ya doğru söyledim mi? Bir de Pfefferbrezel var, karabiberli, o da çok güzel. Şu an Münih'in bu arada ana meydanındayız, Marienplatz'ta. Burada iki tane belediye binası var. Biri e, eski belediye binası, biri yeni belediye binası. Belediye binası e, neogotik tarzda böyle sivri sivri işte kuleleri, kemerleri var. E, ve bunun tepesine asansörle çıkılabiliyor. Böyle tepeden şehri panoramik bir şekilde görebiliyorsunuz. En son biletler altı euroydu. Bir de bu yeni belediye binasının şöyle bir olayı var. Glockenspiel denen böyle bir çan gösterisi oluyor. Bugün denk gelirsek eğer onu da çekeceğim. Herkes izlemeye geliyor. Ee, aslında çok da bir olayı yok. Böyle figürler e, dans ediyorlar. Bu dans eden figürler e, veba salgınından sonra işte şehri neşelendirmek için edilen bir dansı simgeliyor. Bir diğer gösteri de e, Bavyera Dükü'nün bir düğünündeki şövalyelerin dövüşünü simgeliyor. Kulenin tepesinde de Münih çocuğu olarak bilinen e, heykeli var. Böyle şehrin maskotu gibi bir şey. Her yerde o çocuğun resmini görebilirsiniz. İşte şehrin bayrağında, festivallerde. Böyle elinde kitap olan e, siyah pelerinli bir çocuk. Eski belediye binasının içinde de şu an törenler falan oluyor. Bir de içinde bir oyuncak müzesi var. Bu arada UEFA Şampiyonlar Ligi'nin finali dün burada oynandı. O yüzden burada şöyle. Burada bir balık heykeli var. Ee, buraya işte para atanlar falan oluyor. Ee, şans getirdiğine inanılıyor. Ama aslında farklı, daha güzel bir heykel var. Onu birazdan göstereceğim. Onu daha çok seviyorum.
I don't wanna slow it down. I just wanna speed.
Eski belediye binasının orada hemen şöyle bir e, Juliet heykeli var. Bildiğimiz Romeo'nun Juliet'i. Ve görüyorsunuz sağ göğsü nasıl parlamış. Çünkü sağ göğsüne dokunmanın yine aşk ve e, şans getireceğine inanılıyor.
Eski Peter Kilisesi'ndeyiz. Burası Münih'in en eski kilisesi. Kulesine çıkıp yine şehri çok güzel bir manzarayla görebilirsiniz. Hatta şurada Münih'in en güzel manzarası diye yazmışlar. Yalnız asansör falan yok. Yaklaşık üç yüz altı basamak çıkmanız gerekiyor. Biz bir kere çıkmıştık. Hatta ben iki kere çıktım. Ama şu an çekmek için belki üçüncüye çıksak mı acaba? beş euro biletler. Bu eski Peter Kilisesi'nin hemen arkasından böyle devam edince Viktualienmarkt var burada. Burası Münih'in ünlü açık e, pazarı. bin sekiz yüz yediden beri faaliyet halindeymiş. Normalde burası çok canlı oluyor ama şu an pazar. Sanırım belli bir saatten sonra açılacaklar. Hatta hepsi açılmayacak muhtemelen. Ben de emin değilim. Şu an saat de biraz erken. Hatta temizlik falan yapılıyor. Ama yine de şöyle kapalı halini şöyle bir çekelim. Burada işte meyve, sebze, et, peynir, çiçek. Yani aklınıza gelebilecek her şey var, satılıyor. Hatta burada Güllüoğlu'nun da bir yeri var bildiğim kadarıyla. Şimdi saat ona geliyor ve meydan yavaş yavaş artık kalabalıklaşmaya başladı. Zaten boş görmek çok mümkün değil. İlerideki daha da dolu halini tekrar çekeceğim. Şu an Frauenkirche'nin önündeyiz. Bu gerçekten Münih'in en ikonik yapılarından biri. Bu iki kuleyi e, şehrin böyle işte kartpostallarında falan simge olarak hep görebilirsiniz. Kadınlar Kilisesi tam olarak Türkçe'ye çevirdiğimizde. Az önce biz ayine denk geldik. Biraz onu da izledik. Ayrıca bunun da kulesine çıkılabiliyor. Şimdi birazdan gidip bir soracağız. Belki bu sefer burayı görürüz. Bu Frauenkirche şeytanın ayak iziyle ünlü. Hemen batı girişinde böyle kapının önünde bir ayak izi var. Bu efsaneye göre şeytanın ayak iziymiş. Şöyle bir yazı okudum içeride. Ücretsiz bir şekilde kiliseyi gezdirebiliyorlarmış. Belli bir buluşma noktası varmış. Pazar hariç her gün. Bugün maalesef pazar.
Şimdi sorduk. Kuleye on bir buçuktan itibaren çıkmak mümkünmüş. Şu an saat onu çeyrek geçiyor. Bu arada dün hava otuz dereceye kadar falan çıktı. Böyle inanılmaz güneşliydi. Bugün biraz kapalı e, maalesef ama video için maalesef diyorum. Aslında hava çok güzel. Hafif de böyle yağmur çiseliyor. E, benim böyle en sevdiğim hava. O arada biraz caddeyi çekeyim. Burada böyle bir sürü alışveriş yapabileceğiniz mağazalar var. Hemen şurada galeriya var. U-Bahn çıkışında. Marienplatz meydanından Sendlinger Strasse'den böyle aşağı doğru dümdüz giderseniz sizi Sendlinger Tor'a çıkartıyor. Şimdi Sendlinger Tor'a doğru yürürken e, Asamkirche var hemen kenarda. Yine bayağı ünlü bir kilise. E, ama bugün pazar olduğu için yine <laughs> belli bir saatlerde <laughs> sadece giriş mümkünmüş. on bir çeyrekten itibaren. O yüzden içine birazdan gireceğiz. Böyle dışarıdan baktığınızda çok küçük, gösterişsiz görünüyor ama içi bayağı gösterişli. Aslında Asam kardeşler tarafından böyle bireysel ibadet için yapılmış. Halka açılması planlı değilmiş. Hemen yanında da Asam House var. O kardeşlerin evi. Hani böyle kolayca günlük ibadetlerini yapabilmeleri için hemen evlerinin yanına inşa ettirmişler bu kiliseyi. Şimdi Sendlinger Tor'a geldik. Burası Münih'in eski şehir surlarından günümüze kalan üç ana kapıdan biri. Burası güney ana kapısıymış. Diğerleri de Isartor ve Karlstor. <laughs> Şimdi saat on birdeki çan gösterisine yetişelim diye hemen geri döndük. Zaten çok yakınlar birbirlerine. Ama siz planınızı ona göre yapın. Yani bir ileri bir geri <laughs> gidip durmayın. <laughs> Bu çan gösterisi sadece saat on birde, on ikide ve Mart ayından Ekim ayına kadar da akşam on yedide oluyor. Şimdi onu izleyeceğiz turist olarak. Ne oldu biliyor musunuz? Az önce turistlerin yoğun olduğu bir yerde yere biri böyle dopdolu kahvesini bırakmış. Ee, başka biri de geçerken ona bir tekme savurdu, çarptı yani yanlışlıkla. Ve direkt bizim üstümüze geldi. Şimdi üstümüzü değiştirmeye gidiyoruz çünkü böyle devam edemeyeceğiz yani. Üstümüzü değiştirdik, geldik. Ee, tekrar Sendlinger Tor'da indik U-Bahn'da. Şimdi önce bir Asamkirche'yi göreceğiz. Oradan Frauenkirche'ye çıkacağız. Sonra artık bu bölgeden çıkacağız inşallah, ilerlemeye devam edeceğiz.
I've been thinking about myself today, thinking how have I changed, and how I really don't care if you are here or if you don't stay. Now I'm feeling those winter blues, but I don't wanna cry. 'Cause all
Ne kadar kıvrımlı. <laughs> Aşırı kıvrımlı bir merdiven. Böyle üç yüz altmış derece. Her pencereden işte farklı açıyla görüyorsunuz ve pencerelerin önünde de gördüğünüz hangi yapıyı görüyorsanız onlarla ilgili bilgiler var. Ama tabii önünüzde bir cam var. Mesela bu eski Peter Kilisesi'nde direkt dışarıya çıkabiliyordunuz. Ve oranın manzarasını da ekleyeceğim. Eğer ikisinden birine çıkacaksanız hangisine çıkmak istediğinize karar verebilirsiniz. Buraya çıkış yedi buçuk euroydu. Eski Peter Kilisesi'ne çıkış beş euroydu. Şimdi diğer açılara da bir bakacağım.
Head over heels for that someone, someone. Head for the hills for nothing, nothing. Running scared, screaming at the top of my lungs. In my many minds, in my many minds. My heart doesn't always agree, doesn't always agree.
Bir sonraki gitmeyi düşündüğümüz yer e, Residenz'ti. Buradan da görünüyormuş, hemen bakalım. Şurası. Şurası değil mi?
You actually wanna die, no matter how bad it Here's a metaphor for my life.
Şu neymiş bakayım şu.
I'm eating McDonald's to get healthy. Tell me how
Şu değil. Hah, bu. Theaterkirche'ymiş bu da. Ve Englischer Garten'daki şu yapı da buradan görünüyor. İnsanları bile görüyorum şu an. <laughs> Olimpia Kulesi hemen burada. B M W. Hemen bu açıdan diğer kule. Eski Peter Kilisesi'nin açık olmasından dolayı orayı daha çok beğenmiştim. Burada biraz, burası biraz havasız. Ama e, ekranlarda neyi gördüğünü bilmek ve onlar hakkında bilgi okumak da e, bir artısı.
What if we actually become the best of friends and we wear shirts with pictures of each other on them?
Vallahi yukarıda bayağı durduk ya. Hoşumuza gitti oradan bakmak. Şimdi rezidansa doğru yürüyoruz. Frauenkirche'den yedi dakika falan yürüme mesafesi. Sonra da bir bulduğumuz bir kafede oturup mola vereceğiz. Ben çok yoruldum ve çok acıktım açıkçası. Ünlü Bavyera hanedanının yaşadığı yermiş. Ayrıca Almanya'nın en büyük şehir saray kompleksi. İçi bayağı gösterişli. İçine girişi on euro. Ee, girebilirsiniz aslında. Biz şu an girmeyeceğiz. <laughs> Bir de dün burada işte büyük ekranlarda maç falan izlendi. Demiştim ya U E F A'nın e, Şampiyonlar Ligi e, Münih'te oynandı diye. O yüzden her yerde büyük ekranlar falan kurulduğu için e, böyle bazı caddeler falan kapalı. Biraz kötü bir güne denk geldi maalesef. Şimdi rezidansın oradan Englischer Garten'a yürüyerek gideceğiz. Bu arada güneş falan da açtı ya. Şu an hava bayağı iyi. Şurada bir yapı var. Diana Temple. Diana Tapınağı. Orada bazı akşamlar böyle dans edenler oluyor. Şu anda da müzik yapan biri var. Yürürken böyle Hofgarten'ın arkasında hemen şu yapıyı göreceksiniz. Öyle çok turistik bir yapı değil ama görünce muhtemelen dikkatinizi çekecek bu ne diye. Ee, bu Bavyera Devlet Şansölyeliği binasıymış. Şurada da bir Bavyera Dükü'nün heykeli var. Böyle güzel bir yapı. Buradan İngiliz bahçesine doğru devam edeceğiz. Biz İngiliz bahçesine güney tarafından gir- gireceğiz. Ee, tabii çok büyük olduğu için bir sürü girişi var. Güney tarafında da şöyle Haus der Kunst var. Ee, sanat evi Türkçe'ye çevirince. Önemli bir sanat müzesi, Çağdaş Sanat Müzesi. Sergiler sürekli değişiyor ama asıl tarihi biraz ilginç. Ee, burası Nazi rejimi tarafından inşa edilmiş ve zamanında propaganda binası olarak kullanılmış. Şu an içinde e, düzenli olarak sergiler oluyor ve güzel bir bilgi. Her ayın son cuması on altı ile yirmi iki arasında girişler ücretsiz.
Eisbach'ın oraya geldik. Burası Münih'in en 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 ikonik, en turistik noktalarından biri. Buradaki dalgada normalde sörfçüler sörf yapıyorlardı ve izlemek çok keyifliydi. Ama şu an burası kapalı çünkü geçtiğimiz günlerde maalesef üzücü bir kaza yaşandı ve ölümle sonuçlandı. Şu an burayı kapatmışlar. Geçici yazıyor ama geçici mi kalıcı mı bilmiyorum. Ve şu an buraya sörf devam etmeli gibi yazılar yapıştırmışlar sörfçüler. E, muhtemelen yeniden açılacağı günü bekliyorlar. Münih'te bir sürü park ve bahçe var ama Münih'e gelirseniz mutlaka ve mutlaka gelmeniz gereken bir yer burası. İngiliz Bahçesi. Burası e, çok büyük bir park. Central Park'tan daha büyük. İçinde piknik yapabilirsiniz, bisiklet sürebilirsiniz. Eskiden sörf yapılıyordu. Voleybol oynayabilirsiniz. E, bira bahçesi var içinde, Çin Kulesi var. Yani çok keyifli vakit geçirebilirsiniz burada. Bayağı cıvıl cıvıl oluyor. Birazdan buradan manzaralar ekleyeceğim. Ayrıca İngiliz Bahçesi ile ilgili YouTube'da bir videom var. Onu da şuradan izleyebilirsiniz. Şimdi İngiliz Bahçesi'nden sonra altmış sekiz numaralı otobüse bindik ve Königsplatz'a geldik. Burası yine çok önemli bir meydan. Münih için tam olarak Türkçe'ye çevirince Kral Meydanı. Burası zamanında böyle Hitler'in propaganda merkezi olarak kullandığı bir yermiş. Burada bol bol konuşmalar yapmış. Şu an çevresi sanat galerileriyle dolu.
Dünkü etkinliklerden dolayı dediğim gibi şu an kapalı buralar. Biz şu an sanat galerileriyle, işte müzelerle falan çevrili. Mesela Glyptothek bunlardan biri. Ee, çok güzel bir bilgi. Pazar günleri birçok müzenin girişi sadece bir euro. Bununla ilgili de videom var YouTube'da. Hemen şuradan izleyebilirsiniz. O videoda Glyptothek'i geziyorum. Onun dışında Alte Pinakothek var, Neue Pinakothek var. Neue Pinakothek şu an tadilatta bildiğim kadarıyla. Ama diğeri e, yine orayı da daha önce ziyaret etmiştim. Bir resim müzesi. Buraya on dakika kadar yürüme mesafesinde. E, bunların hepsi gezinizi pazar gününe denk getirirseniz aralarından birini seçip mutlaka görmenizi öneririm. Glyptothek, Antik Yunan ve Roma eserleri var. Hemen Königsplatz'ta. Şu an biraz dolanmamız gerekti. Dünkü olaylardan dolayı kapalı olduğundan çevresi. Çevreyi bir göstereyim. Glyptothek'in hemen karşısında şöyle bir başka müze var. Yine burada eski uygarlıklara ait küçük objeler falan sergileniyor. Antik Koleksiyon Müzesi. Neredeyse dört buçuk oldu. Biz artık yavaş yavaş günü bitireceğiz. Eğer müzelerden birine de girerseniz, İngiliz bahçesinde böyle biraz daha fazla zaman geçirirseniz zaten bir gün anca yetecektir. Şu an bulabildiğimiz ilk yere kendimizi attık. Yakınlarda bulamadık. Ya doluydu ya kapalıydı. E, tramvayla, Königsplatz'tan tramvayla gelip bir Bäckerei'ye oturduk. Kahvelerimizi içiyoruz. Dediğim gibi bir gün e, Münih için yeterli değil. Daha sadece şu an aklıma gelen bir sürü yer var. Mesela Nymphenburg Sarayı, Olympia Park, bir bira bahçesine gidip mesela orayı görmek, orada bir şeyler yemek, içmek. Bunlar kesinlikle yapılması gerekenler arasında. O yüzden belki bu videonun bir de ikinci gününü çekeriz. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer Münih'e gelirseniz şimdiden iyi gezmeler.